Bir genç vardı. Dağda, bayırda mütevazi imkanlarla yemek videoları çekiyordu. Uzun zaman önce dikkatimi çekmişti. Abone olmasam da ara ara videolarını izliyordum. Adını dahi bilmezdim ama o önlüğüyle ateşin önündeki gayretleri gözümün önünde beliriyor. Deprem sonrasında adını öğrendim. Taha Duymaz. Allah rahmet eylesin. Depremde vefat etmiş. Biraz araştırdım. Mütevazi yemek videolarıyla meşhur olmuş on iki kardeş. on altı on yedi yaşlarında. Annesine yardım ederek yemek işine başlamış. Kardeşi videolarını çekmiş. Kendi ifadesiyle çok yoğun ve ağır eleştiriler almış. O ise ısrarla videolarına devam etmiş. Sonra birkaç ünlünün dikkatini çekmiş. Oradan tanınmış, genç yaşta deprem nedeniyle dünyadan ayrıldı. Geride hayalleri, idealleri ve videoları kaldı. Bu gencin ruhunu Rahman'a teslimi olayından çıkardığım sonuçları kısaca belirtmek istiyorum. İnsanlar sizi eleştirir, kırar, moralinizi bozabilir. Aldırma. Emek verip çekip hazırladığınız alın teri çalışmaları klavye başından kötülemek kolaydır. Kendini bir hedefe adadıysan bütün olumsuzluklara, kötülüklere aldırmadan yolunda ilerleyeceksin. Yapmış olduğun işte samimi olduktan sonra gerisi gelir. Israrla video çekimine devam et. Pes etme. Kim ne demiş takılma. Ölüm öldürülmüyor, kabir kapısı kapanmıyor. Ölüm genç, ihtiyar, yaşlı demiyor. Ölüm yaş seçmiyor. Bunu unutma. Güzel yaşa, ömür sermayeni iyi değerlendir. Ölüp gittikten sonra arkanda güzel anılar bırak. Herkesi sev, kucakla, hoş gör, güzelliklerle hatırlan. Geride bir hoş seda bırakabilenlere ne mutlu. Hayırlı dualar al. Bunu başarmak senin elinde. Ruhun şad olsun Taha Duymaz.